Evet. Herkese merhaba. Küme konu anlatım videomuzun ikincisiyle beraberiz. Şimdi alt küme kavramı ne demektir? Şimdi alt küme kavramı şöyle diyelim. Mesela iki tane kümeden bahsedelim. Mesela A ve B boş olmayan iki küme olsun. Şimdi boş küme olsa da zaten onun da kendine göre bir açıklaması olacak ama ilk tanımlarken böyle diyoruz. Ve diyoruz ki A kümesinin tüm elemanları B'de bulunuyorsa, yani B kümesinde de varsa, A kümesi B kümesinin alt kümesidir. Ve A alt küme B şeklinde gösterilir. Şöyle şeklinde gösterilir diyelim. Şimdi bu şu demektir. Mesela A kümesinin tüm elemanları B'nin içinde var. Mesela A kümesinin elemanları 1, 2 ve 3 olsun. B kümesinin elemanları da 0, 1, 2, 3 ve 4 olsun. Şimdi bakıyoruz. A'nın elemanları B'nin içinde var mı? Var. O zaman diyoruz ki A alt kümesidir B'nin diyoruz. Mesela C kümesinin elemanları şunlar olsun. A ve B olsun. D kümesinin elemanları da A, B, C, D ve E olsun mesela. Burada da C'nin tüm elemanları D kümesinin içinde var mı? Var. O zaman C alt kümesidir D'nin diyoruz. Bunu mesela şeyle de, şemayla da bir gösterebiliriz. Mesela şöyle bir A kümesi olsun. Yine dışında da B kümesi olsun. Burada A kümesinin tüm elemanları, A kümesinin bütün elemanları B'nin içinde var mı? Var. O zaman diyoruz ki A kümesi B'nin, yani B kümesinin alt kümesidir.
A kümesi B kümesinin alt kümesidir ve A alt küme B şeklinde gösterilir. Mesela diyelim ki şöyle A, B, C. Bunun bir kısmı alt kümelerini yazalım. Kim olsun? İşte A. Bu A'nın alt kümesidir. A ile B beraber. O da A'nın alt kümesidir. C ile A beraber. O da A'nın alt kümesidir. Fakat D yazsak şöyle. Bu A kümesinin alt kümesi değildir. Yani alt küme olmadığında da şöyle diyoruz. Şu işaretin anlamı alt küme, şu da alt küme değildir diyoruz. Evet. Şimdi alt küme özellikleri. Mesela diyelim ki bir A kümesinin elemanları 1, 2 ve 3 olsun. Mesela bunun içinde kimler var? A. İçerisindeki 1 var, 2 var ve 3 var. A alt kümesidir A'nın. Yani burası diyor ki her küme kendisinin alt kümesidir. Sonra bir örnekle beraber açıklama yapacağım. Mesela diyelim ki şöyle A, B, C'nin bu kümenin alt kümelerini yazalım. Teker teker yazalım. Bu kümenin alt kümelerini teker teker yazalım. Mesela 0 elemanlı A kümesinin, yukarıdaki A kümesinin 0 elemanlı alt küme sayısı nedir? Boş kümedir. Sonra bir elemanlı alt kümelerini yazalım. Tek başına A, tek başına B ve tek başına C. Sonra iki elemanlı alt kümelerini yazalım. A ile B, A ile C ve B ile C. Sonra 3 elemanlı alt kümelerini yazalım. A, B ve C. Şimdi şuradan anlaşılıyor ki her küme kendisinin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. Şuradan da anlaşılıyor ki Boş küme yine her kümenin alt kümesidir. Kümesidir. Mesela bunlara ekleyeceğimiz birkaç özellik şöyle olabilir. Mesela A, B'nin alt kümesi ve B de D'nin alt kümesi oluyorsa A da D'nin alt kümesi olur. Şimdi bu ne demek? Mesela A kümesi B'nin alt kümesi. Yani A'yı kapsayan bir B kümesi var. B de C'nin alt kümesi. B'yi kapsayan da bir C kümesi var. Şimdi bakıyorum buradaki şu A kümesi C'nin içinde kaldı mı? Kaldı. Ya da D diyelim o C kümesine. D diyelim. Çünkü örnekte öyle demişiz. Ha. O zaman ne olmuş oldu? A alt kümedir D oldu. Şimdi alt küme ile C birbirine biraz yakın semboller olduğu için farklı göstermek istedim. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz biz. Mesela A boş küme olmasın. Eğer mesela A'nın bir elemanı varsa, X elemandır A ise bana elemanı küme içine koyduğumda A'nın alt kümesi olur. Yani bir elemanı, kümenin bir elemanını küme işaretine koyduğumda burası alt küme olur. Örneklerle falan bunları pekiştireceğiz. İnşallah. Evet, devam edelim. Alt kümenin eleman sayısı. Şimdi az önce şöyle bir örnek vermiştik. Dedik ki A kümesi 3 elemanlı bir küme yazmıştık. Hadi bunda da rakamlardan oluşsun. Bunun alt kümelerini yazalım. 0 elemanlı alt kümesi. Sonra 1 elemanlı alt kümesi. Sonra 2 elemanlı alt kümesi ve 3 elemanlı alt kümesi diyelim. 0 elemanlı alt küme ne demek? Boş küme. 1 elemanlı sadece 1 var. Sadece 2 var. Sadece 3 var. 2 elemanlı 1 ile 2 var. 1 ile 3 var. Ve 2 ile 3 var. 3 elemanlı da 1, 2 ve 3 var. Şimdi toplam kaç tane elemanım oldu alt kümede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi diyoruz ki n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n olur. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'dir. Bunları tabii kombinasyonla da açıklanabilir, ispatlanabilir. Bir de şeye bakalım. Mesela diyelim ki nedir? 0 elemanlı kaç tane alt kümesi var? 1 elemanlı kaç tane? 2 elemanlı kaç tane? 3 elemanlı kaç tane alt kümesi var? Şimdi kombinasyon şuydu. Kombinasyon seçme demekti. Seçme. Seçme ne demek? Mesela diyelim ki kombinasyon 3'ün ikilisi. Bu şu demek. 3 eleman içinden 2 tanesini seç demek. 3 eleman içinden 2 tanesini seç. Şimdi seçme olunca bu zaten alt küme ile aynı oluyor. Yani biz kombinasyon 3'ün ikilisi dediğimizde buradan şunu anlıyoruz. 3 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı diye anlıyoruz. Yani mesela tüm alt küme sayısını sorarsa cevabımız 2 üzeri n'dir. Belli bir miktarda alt küme sayısı sorarsa mesela n'in r'lisi dediğinde biz şurayı anlıyoruz. N'in r'lisi dediğinde diyoruz ki n elemanlı bir kümenin r elemanlı alt küme sayısıdır. Biz bunu anlıyoruz alt küme sayısı derken. Ha. Şimdi öz alt küme kavramı neydi? Ona bir bakalım. Şimdi mesela az önce yine örneklerle göstermiştik. İşte A, B, C kümesinin alt kümeleri neler dedik? Boş küme, sadece A, bir elemanlılar, sadece B, sadece C, A ve B, A ve C, B ve C, A, B ve C. Şimdi biz bunların tamamına boş kümeyi şöyle gösterelim. Bunların tamamı neydi? Tamamı alt kümeler. Ama alt kümeler içerisinde şöyle kümenin kendisi dışında, yani A, B, C'yi ayırdığımda şu mavi kısım burası öz alt küme olmuş oluyor. Yani bu şu demektir.
Tüm alt kümelerden kümenin kendisini çıkardığımızda öz alt küme oluşur. Ve bunu şöyle de gösterebiliriz. Mesela n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nasıl bulunuyordu? 2 üzeri n'de bulunuyordu. Peki öz alt küme sayısı nasıl bulunacak? Öz alt küme sayısı da alt küme sayısının bir eksiği olmuş olacak. Şöyle. Yine n elemanlı bir kümenin şöyle desek R elemanlı alt küme sayısı dese bunu da şöyle yapıyoruz. N'in R'li kombinasyonu. Şimdi kombinasyonu nasıl açıyorduk? Yukarıda n faktöriyel, aşağıda n eksi r'nin faktöriyeli çarpı r faktöriyel diye açıyorduk. Bunların özelliklerini ayrıca daha derinlemesine de çalışırız. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.